Karanlık bir konakta yankılanan fısıltılar, sosyal adaletsizliğe karşı yükselen bir ses ve tutkunun sınırlarını zorlayan bir aşk hikayesi. Edebiyat tarihinde çok az eser, okuyucunun ruhuna Jane Eyre kadar derinden nüfuz edebilmiştir. Charlotte Brontë'nin bu zamana meydan okuyan başyapıtı, sadece bir roman değil, aynı zamanda kadınların toplumdaki yeri, bireysel özgürlük ve insan ruhunun derinliklerine yapılan cesur bir yolculuktur. Charlotte Brontë'nin bin sekiz yüz kırk yedi yılında Currer Bell takma adıyla yayımlandığı Jane Eyre, Victoria döneminin katı sosyal normlarına rağmen kendi yolunu çizmeye çalışan, onurlu ve iradeli bir kadının hikayesidir. Roman, yetim ve yoksul Jane Eyre'in çocukluğundan itibaren yaşadığı zorlukları, toplumsal baskılara karşı mücadelesini ve gerçek aşkı arayışını anlatır. Brontë, bu eseriyle dönemin okuyucuları üzerinde büyük bir etki yaratmış, kadınların duygusal ve entelektüel derinliklerini keşfetme cesaretini göstermiştir. Uyarı, spoiler içerir. Roman, Van Gateshead Hall'daki soğuk ve adaletsiz teyzesi Missus Reed'in yanında geçirdiği çocuklukla başlar. Burada maruz kaldığı kötü muamele, onun adalet ve eşitlik arayışının ilk tohumlarını eker. Ardından yatılı okul Lowood'daki zorlu yaşamı, açlık, soğuk ve hastalıklarla mücadele etmesini, ancak aynı zamanda Helen Burns gibi ruhsal anlamda zengin bir arkadaş edinmesini ve Miss Temple gibi şefkatli öğretmenlerin rehberliğini deneyimlemesini konu alır. Lowood'dan ayrıldıktan sonra Jane, Thornfield Hall'da esrarengiz ve çekici Bay Rochester'ın malikanesinde mürebbiye olarak iş bulur. Rochester'a karşı derin bir aşk beslemeye başlar, ancak malikanenin sırları ve özellikle çatı katında saklanan Bay Rochester'ın deli karısı Bertha Mason'un varlığı, bu aşkın önünde büyük bir engel teşkil eder. Jane, ahlaki değerleri ve tutkuları arasında kalır, ancak kendi onurundan ve bağımsızlığından ödün vermez. Rochester'dan ayrıldıktan sonra amcasının mirası sayesinde maddi bağımsızlığını kazanır ve kuzenleri Saint John, Diana ve Mary Rivers ile yaşar. Misyoner olma yolunda ilerleyen Saint John Rivers'ın evlilik teklifini reddeden Jane, sonunda gerçek aşkının Rochester olduğunu fark eder ve onun yanına geri döner. Rochester'ın kör ve sakat kalmasına rağmen, Jane onunla evlenerek gerçek bir eşitlik ve tutku üzerine kurulu bir ilişki kurar. Felsefi ve toplumsal arka plan, bir isyanın sesi. Jane Eyre, yazıldığı dönemin entelektüel ve felsefi akımlarından büyük ölçüde etkilenmiştir. Roman, hem romantizm hem de gotik edebiyatın izlerini taşırken, aynı zamanda protofeminist ve toplumsal eleştirel bir metin olarak öne çıkar. Romantizm ve bireycilik, on dokuzuncu yüzyılın başlarında ortaya çıkan romantizm, duyguya, bireyselliğe, doğaya ve insan ruhunun derinliklerine vurgu yapar.
Jane Eyre'in iç dünyası, duygusal fırtınaları, doğayla olan bağı ve toplumsal normlara meydan okuyan bireysel duruşu, romantik edebiyatın temel özelliklerini yansıtır. Jane, dış dünyanın dayattığı sınırlamalara rağmen kendi benliğini keşfetme ve duygusal bütünlüğünü koruma çabasındadır. O sadece toplumun beklentilerini değil, aynı zamanda kendi tutkularını da sorgulayan, karmaşık bir bireydir. Rochester ile olan ilişkileri, toplumsal statü ve fiziksel görünümün ötesinde, ruhsal bir bağ arayışının romantik bir ifadesidir. Gotik edebiyatın gölgesinde, roman, gotik edebiyatın tipik unsurlarını ustaca kullanır. Thornfield Hall'daki gizemli atmosfer, çatı katındaki deli kadının varlığı, karanlık sırlar ve beklenmedik olaylar. Gotik öğeler, romanın gerilimini artırırken, aynı zamanda Jane'in içsel çalkantılarını ve bilinçaltındaki korkularını sembolize eder. Bertha Mason karakteri, sadece bir plot cihazı değil, aynı zamanda Victoria dönemi kadınlarının kısıtlanmışlığını, bastırılmış öfkesini ve toplumsal dışlanmışlığını temsil eden güçlü bir semboldür. Victoria dönemi ve toplumsal eleştiri, Brontë, roman aracılığıyla Victoria dönemi İngiltere'sinin sınıf eşitsizliklerini, kadınların sınırlı sosyal rollerini ve yetimlerin maruz kaldığı adaletsizlikleri eleştirir. Jane'in mürebbiye olarak yaşadığı deneyimler, o dönemde kadınların profesyonel alanda karşılaştığı zorlukları ve sosyal dışlanmayı gözler önüne serer. Lowood okulundaki acımasız koşullar, dönemin hayır kurumlarının ve eğitim sisteminin yetersizliklerine yönelik keskin bir eleştiridir. Brontë, bu detaylarla sadece bir aşk hikayesi anlatmakla kalmaz, aynı zamanda dönemin toplumsal yapısını sorgular. Protofeminizmin seslenişi, Jane Eyre, birçok eleştirmen tarafından edebiyatın ilk protofeminist metinlerinden biri olarak kabul edilir. Jane, maddi gücü, sosyal statüsü ve fiziksel güzelliği olmamasına rağmen, kendi onurunu, zekasını ve duygusal bağımsızlığını koruma konusunda kararlıdır. O, evlilikte sadece bir eş değil, ruhsal bir eşitlik arar. Rochester'a karşı duyduğu derin aşka rağmen, Bertha Mason'un varlığı ortaya çıktığında, kendi ahlaki ilkelerinden ödün vermez ve özgürlüğünü seçer. Bu, Victoria dönemi kadınının genellikle evlilik aracılığıyla güvence aradığı bir çağda radikal bir duruştur. Jane'in, insanların benimle evlenmek istemesi önemli değil, ben bir insanım veya aklım, aklımı size anlatırken size eşittir gibi ifadeleri, dönemin cinsiyetçi beklentilerine karşı bir manifesto niteliğindedir. Brontë, Jane karakteriyle, kadınların sadece duygusal varlıklar olmadığını, aynı zamanda entelektüel ve ahlaki açıdan da güçlü bireyler olabileceğini göstermiştir. Karakter analizleri. Jane Eyre, romanın kalbi ve ruhu olan Jane, karmaşık ve çok yönlü bir karakterdir. O fiziksel olarak çekici olmasa da, zekası, dürüstlüğü, ahlaki pusulası ve derin duygusal kapasitesiyle okuyucuyu büyüler. Jane'in hayatı boyunca süregelen mücadeleleri, onun kendi kimliğini ve yerini bulma arayışını temsil eder.
Hem tutkulu hem de ölçülü, hem bağımsız hem de sevgiye aç olan Jane, insan ruhunun tüm zıtlıklarını bünyesinde barındırır. Onun özgürlük ve eşitlik arayışı, evrensel bir temadır. Edward Fairfax Rochester, Thornfield Hall'ın gizemli ve melankolik efendisi Rochester, geleneksel romantik kahraman kalıplarının dışındadır. O kusurlu, sırlarla dolu ve bazen bencil görünse de, Jane'e karşı duyduğu derin aşk ve onunla kurduğu entelektüel bağ, karakterini insancıl kılar. Rochester'ın karanlık geçmişi ve acıları, onun karmaşık psikolojisini ortaya koyar. Jane ile olan ilişkisi, toplumsal sınırlamaların ötesine geçen, ruhsal bir eşleşme arayışının bir örneğidir. Bertha Mason, Rochester'ın çatıdaki deli kadın olarak bilinen ilk karısı Bertha, romanın en trajik ve sembolik karakterlerinden biridir. O sadece bir korku unsuru olmaktan öte, Victoria dönemi toplumunun kadınlara uyguladığı baskının ve akıl sağlığı sorunlarına yönelik yetersiz anlayışın bir yansımasıdır. Bertha, Jane'in bastırılmış öfkesinin, tutkusunun ve özgürleşme arzusunun karanlık bir yansıması olarak da yorumlanabilir. Onun çığlıkları ve yıkıcı eylemleri, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde bastırılanın sonunda patlak vermesini temsil eder. Sinema ve televizyon adaptasyonları, ekranın Jane Eyre'yi. Jane Eyre, güçlü hikayesi ve zamansız temaları sayesinde sayısız kez sinema ve televizyon ekranlarına uyarlanmıştır. Her adaptasyon, orijinal eserin farklı yönlerine odaklanarak veya kendi dönemi için yeni yorumlar getirerek eseri yeniden canlandırmıştır. bin dokuz yüz kırk üç filmi, Robert Stevenson yönetmenliğindeki bin dokuz yüz kırk üç yapımı, Jane Eyre filmi, dönemin Hollywood yıldızları Orson Welles'i Bay Rochester rolünde ve Joan Fontaine'i Jane Eyre rolünde bir araya getirmiştir. Bu versiyon, gotik atmosferi ve karanlık tonuyla dikkat çeker. Yönetmen Stevenson, romanın gerilim unsurlarını ve Thornfield Hall'daki ürkütücü havayı başarıyla yansıtmıştır. Film, özellikle Orson Welles'in karizmatik ancak melankolik Rochester yorumuyla hatırlanır. Ancak, romanın bazı derinliklerini ve toplumsal eleştirilerini dönemin sinema koşulları nedeniyle tam olarak işleyememiş, daha çok romantik drama ve gotik gerilim yönüne ağırlık vermiştir. iki bin altı B B C mini dizisi, Susanna White yönetmenliğindeki iki bin altı yapımı B B C mini dizisi, eleştirmenlerden büyük övgü almış ve izleyiciler tarafından romanın en sadık adaptasyonlarından biri olarak kabul edilmiştir. Jane Eyre rolünde Ruth Wilson ve Bay Rochester rolünde Toby Stephens rol almıştır. Bu dört bölümlük dizi, romanın detaylarını, karakter gelişimlerini ve Bronte'nin incelikli anlatımını ekrana taşımak için daha fazla zaman ve alan bulmuştur. Dizinin en güçlü yanlarından biri, Jane'in iç dünyasını ve duygusal gelişimini derinlemesine işlemesidir.
Yönetmen White, Jane'in bireysel özgürlük arayışını ve dönemin toplumsal kısıtlamalarına karşı duruşunu vurgulamıştır. Toplumsal mesajlar, dönemin kadınlarının karşılaştığı zorluklar ve sınıf ayrımları dizi boyunca incelikle işlenmiştir. iki bin on bir filmi, Cary Joji Fukunaga yönetmenliğindeki iki bin on bir yapımı, Jane Eyre filmi, Mia Wasikowska'yı Jane Eyre ve Michael Fassbender'i Bay Rochester olarak karşımıza çıkarmıştır. Bu versiyon, görsel estetiği, karanlık ve melankolik atmosferiyle öne çıkar. Yönetmen Fukunaga, romanın psikolojik derinliğine ve Jane'in içsel çatışmalarına odaklanmıştır. Filmin sinematografisi, İngiliz kırsalının ve Thornfield Hall'ın soğuk, izole edici havasını ustaca yakalar. Wasikowska'nın Jane yorumu, dışarıdan sakin ancak içeriden fırtınalı bir karakteri yansıtırken, Fassbender'in Rochester'ı ise karmaşık, çekici ve aynı zamanda acı çeken bir adam olarak sunulmuştur. Bu adaptasyon, romanın gotik öğelerini ve Jane'in bireysel direnişini vurgularken, modern izleyiciye hitap eden dinamik bir anlatım sunar. Filmdeki toplumsal felsefi mesajlar, Jane'in sürekli olarak kendi kimliğini ve bağımsızlığını arayışı üzerinden aktarılır. Film, onun yalnızlığını, toplumsal dışlanmışlığını ve özgürleşme arzusunu görsel bir dille de destekler. Ebedi miras, bir ikon olarak Jane Eyre. Jane Eyre, yayımlandığı günden bu yana hem popüler kültürde hem de akademik çevrelerde yankı uyandırmaya devam eden bir romandır. Charlotte Brontë, Jane karakteriyle edebiyata, kendi koşulları ne olursa olsun, içsel gücü ve ahlaki pusulasıyla ayakta duran, onurlu bir kadın figürü armağan etmiştir. Roman, aşkın, özgürlüğün, adaletin ve kimlik arayışının evrensel temalarını işleyerek, her nesilden okuyucuyu etkilemeye devam etmektedir. Jane Eyre sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda Victoria dönemi İngiltere'sindeki toplumsal normlara, ataerkil yapıya ve sınıf eşitsizliklerine karşı bir başkaldırıdır. Jane'in hikayesi, kişisel bütünlüğün, bireysel özgürlüğün ve gerçek sevginin ne kadar değerli olduğunu bize hatırlatır. Bu eser, edebiyatın sadece bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda toplumu sorgulama, bireyi güçlendirme ve insan ruhunun derinliklerine ışık tutma gücüne sahip olduğunu kanıtlamaktadır. Charlotte Brontë'nin bu eşsiz eseri, yüzyıllar sonra bile yankılarını sürdürmekte ve bizlere, en zorlu koşullarda bile kendi sesimizi bulmanın ve kendi yolumuzu çizmenin önemini fısıldamaktadır. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece benzer içerikleri kaçırmamış olursunuz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki merak yolculuğumuzda görüşmek üzere.